Eksperim şöyle vereyim. Oha, nasıl mimar, nasıl güzel sanatlar bu, oha!
Bir dakika ya, sen bir şey... Bir dakika bir şey...
Yetenekli olan kazanıyor ya.
Çin yapımı mı bu?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en iyi çizen kazanır oynuyoruz. Gördüğünüz gibi elimde iki bin lira var. Bu yarışmayı daha önce de yapmıştık. Objeleri en iyi çizen alıyordu, kazanıyordu. Bu sefer ortaya para koyduk. Yine şurada bir eksperimiz var. Arda içeride. Bilmeyenler için açıklayayım. Yine önümüze objeler gelecek. O objeleri biz çizmeye çalışacağız. Sonra Arda'ya göndereceğiz. Her şeyi bilen uzmanımız hangimizi seçerse o kişi kazanmış olacak. En fazla kim kazanırsa iki bin liranın sahibi olacak. O zaman ilk objemize başlıyoruz. Bu arada çizimlere başlamadan önce bunu söylemeye çok heyecanlanıyorum ama iki milyon olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Ne çabuk bu kadar büyüdük, gerçekten ben de çok şaşırıyorum. Eğer siz de destek olup abone olabilirseniz.
Şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Teşekkürler. <laughs>
Abone olanlara hoş geldiniz alkışı yapmak istiyorum. O zaman ilk objemizle başlayalım.
Evet. Evet.
Evet, tabii ki gündem maske.
Hocam.
Şimdi otuz saniyemiz var gençler.
otuz saniye.
üç, iki, bir, başladı. Bitti. Bitti.
Bu ne ya?
Birebir çizdim.
Vallahi
Oha.
Oha sıçtım ya.
sen bir şey
A Y T'ye girecektim oğlum.
Oğlum sen sahanda yumurta çizmiş Riyaz.
söyleyeyim mi?
Oğlum ben daha şunu çizmedim bak.
Ay, gerçekten güzel çizmişsin.
Şuradan şuraya indiremedim daha ya.
Yine gerçek... Of ya, ben hep üç boyutlu çizmeye çalışırken yanlış yapıyorum ya.
Ya kendimi geliştirdim bu arada. Bu, bu videoyu çekeli üç ay oldu. üç aydan beri gerekli teknik e, derslerini aldım. Eksperimize götürüyorum.
Evet, götür.
Değil mi?
Eksperim.
Şunu daha çizemeden süre bitti.
Hayır canım. Şöyle bırakıyorum.
Evet.
Derinlik verecektim ya.
Evet.
Sayfaların arasına iyice bir bakın.
Ben de hani ben de şöyle çizsem olmaz.
Teşekkürler. Heh, ne yaptınız?
Hı?
Evet.
Evet, maske.
Eksperim size ufak bir notum da vardı. Onu fark ettiniz mi acaba?
Fark ettim.
Teşekkürler. O şey maskedeki şey detaydan bahsediyorum.
Bir şey diyeceğim. Açık konuşmak gerekirse şunun ne olduğu belli değil.
Evet.
Bebek bezi gibi bir şey bu. Bunu geçtim.
Tamam, Riyaz'ınkidir o.
Bu da öyle ya da arabada bebeklerin oturması için gereken şey var ya, koltuk, ona benziyor.
Tamam, Betül'ünkidir o.
O benimkisi.
Bu tam bir maske ya.
Evet, o da benimkisidir.
Net maske bu. Evet, yolluyorum size. Kim kazandıysa helal olsun. En güzel çizen buydu vallahi.
Bu da ben.
Yes!
Sizin notun nerede senin?
Tamam neyse ya.
Notun neydi?
Evet, notun neydi?
Yani bu şey işte burada
Tuşe tuşe.
Bir saniye, bizimki de farklı olan hiçbir ayrıntı yok orada.
Ne ne?
Farkındasın değil mi sen?
Bak hile yok.
hile yok ya. Şey sadece e, hizmetinden dolayı araya bir yüz T L sıkıştırdım.
Ya.
Ya!
Aa.
Hayır bu arada o da espri olsun diye benimkinin bu olduğunu bilmiyor ki. yüz T L sıkıştırsam ne olur?
E, aynen öyle.
Ama bunu kesin sen belirtmişsindir tabii ki onu burada sıkıştır.
Hayır ya.
Ayrıca orada mı sıkıştırdın?
Evet.
<laughs> Pardon da benim belki kazanacağım iki bin liramdan nasıl yüz lira alırsın?
<laughs> Harbiden ha.
Adam kazanacağına emin çünkü. <laughs>
Evet e, ben kazandım. Hadi.
Hayır ya Arda gerçekten bunu mu seçecekti?
Ya Alper'in onu çizdiğini nereden bileyim ben?
Harbiden ben yüz T L koydum da şaka olsun diye video için.
O zaman ikinci ürünümüze geçelim de.
Geçelim.
Yes.
Hmm, kaç derece? seksen. Tamam.
üç, iki, bir, başla. Bitti.
Ben biraz farklı bir yoldan gittim.
Bikini mi?
Şu an konuşamıyorum hani eksper benimkinin ne olduğunu anlamasın diye ama biraz derinlere indim yani.
Şuradan anlayacağı bir şey yaptım. Bunu gördüğü zaman eksperim direkt bunun ne olduğunu bilecek.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Arkadaşlar lütfen siz de sık sık kolonyayı kullanın. Bu dönemde en güzel ilaç bu.
Evet.
Direkt bir kolonya çizilmiş. Buraya bir derece bir şey yapılmış. Ama şu hani fön makinesine de benziyor biraz. Ya da tuzluk tuzluk.
Ne? Ne?
Yaratıcılığa bakın ya, yaratıcılığa bakın.
Bunu gör. Ya.
Bu mu lan?
Buna da tekrar geleceğim.
Ya.
Şunu bir eliyorum zaten. Aralarından bunu beğenmedim. Bu ikisi arasında kaldım.
Kesin benimkini beğenmedim.
Bu ikisi arasında da açıkçası şu çok daha mantıklı geldi bana. Hani şişe çizmek tamam okey ama şu çok yaratıcı bir şey. Önemli olan tuşe kullanmaktı bu yarışmada. Önemli olan ürünü çizmek değil tam olarak.
Evet hocam orada e, bilmeyenler için anlamayanlar için söyleyeyim. Kolonyanın kimya formülü yazıyor orada.
Bilmeyen yoktur Alper.
Yani evet bizim, bizim
Nasıl? <laughs> En iyi tasvir eden kazanır.
He.
evet bizim başlığımız en iyi çizen yani.
<laughs> Ya, en iyi betimleyen kazanır.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle bu kolonyanın açılımı bu.
Bu gene mi aldı ya?
Yani kolonyanın açılımı tam olarak bu olmasa bile o hissiyatı en önemli olan hissettirmek. Sonuçta oksijen yazdım ben burada, temsili.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Kolonyanın içinde oksijen olmayabilir. Evet.
Ben Alper'in olduğunu bilmiyordum ki onun bu arada.
Bilmiyorum nereden biz.
Belki onu bir yaz yapmıştı.
Aynen.
Yani eksperim gerçekten şu an beni hayal kırıklığına uğrattı.
iki sıfır yenilenler ağlamaya devam ediyor.
Ya oto eksperti mi getirdim? Allah Allah.
<laughs>
iki bin T L'ye en yakın olarak çok mutluyum.
Tamam bir de üç, iki, bir, başla.
Hayır.
Bitti mi ya? Dur daha ne ara bitti ya?
Tamam.
Aa ben bitir... Ah ya hayır ya.
Ne ara bitti ya? Tüh ya.
Bana otuz saniye çok yetersiz. Çok üzgünüm.
Detaylara bir ayrıntılı bakarsınız.
Şimdi şu her şeyi yapmış gördüğü açıdan.
Evet.
Bunu bir tutayım ben. Bu olabilir.
Kim acaba?
Yüksek ihtimalle bunu seçeceğim zaten. Bu güzel ilerlemiş. Alt açıdan gitmiş. Ama eksik. Vakti yetmemiş muhtemelen. O yüzden bunu bir eleyelim. Bu çünkü joystick'e benziyor bu şekilde. Bu da güzel. Ama şöyle tutacak olursak hangisinin olduğunu hani siz de net bir şekilde anlıyorsunuz zaten. Ee, bunu seçiyorum.
Abi tamam. Sal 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 sal.
Riyaz.
Riyaz mı kazandı?
Evet.
Ah sonunda döndü ya. Yemin sonunda döndü ya.
O zaman bir sonrakine geçiyoruz.
Hmm, severim.
Hmm, güzel.
Yalnız tombul bir çaydanlıkmış ha.
Evet.
Gene gördüğümüz açı mı?
İyi.
Gördüğümüz açı.
Sen tasvir değil çizimde mi bu sefer? <laughs> Lütfen ya lütfen.
<laughs>
Açı önemli değil.
üç, iki, bir, başladı.
Çok iyiyim.
Bitti.
Vallahi ben fena olmadığımı düşünüyorum ama Betül'ü ve Riyaz'a da bakınca vallahi
Ben de bu sefer en azından acele ettim.
Bir şey değil mi?
çok benzer çizmişiz ya.
Çok benziyor.
Evet, çok benzer çizmişiz.
Yani eksperimiz gerçekten zorlanacak.
Haydi.
Evet. Evet, eksperimize bence çaydanlığını da götürelim.
Eksperim şöyle vereyim. Ama şöyle göstereyim eksperime. Şöyle.
Ha, sen tutacak mısın?
Ben tam gösterdim gidiyorum.
Tamam.
İsterseniz bir kere bakın. seksen saat ayakta dikildim.
Bir screenshot alayım.
Tamam.
<laughs> Şimdi güzel bir çizim. Bunu bir ayırıyorum. Bu biraz dövülmüş bir çaydanlık. Böyle vurulmuş düşmüş falan böyle bir hasar görmüş sanki azıcık.
Hmm.
Biraz yamuk yumuk.
Bende öyle bir şey yok.
Bunu o yüzden eliyorum. Hani diğerinin yanında kötü.
Ya of ya, benimkini böyle dediler.
Şu da çok alakasız böyle bir sap ben görmedim. Yani aralarında en gerçekçi olan şuydu yani açıkçası söylemek gerekirse. Hem tombulluğu açısından hem de sapları falan daha gerçekçi. Bunu seçiyorum o yüzden.
Yes! Bu benimkiydi. Yes.
Öbürlerini alalım be. Öbürleri.
üç, sıfır, bir. Oha!
Bir dakika ya, sen
Nasıl mimar?
Öbürleri.
Nasıl güzel sanatlar bu?
bir şey... Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Oha!
Ekspertiz.
Sen bir şey yapıyorsun bence.
Yapmadım.
Abi.
Ya yeter ya, ben sıfırım ya.
Yapmadım.
Yetenekli olan kazanıyor ya.
Abi yetenekliyim ya. Şöyle.
Alper.
Yani senin açından gösterdiğim zaman bak bu da arkadan çıkıyor.
Böyle olacak düşünmüş.
Efendim eksperim.
Öncelikle seni tebrik ederim. Hani bunu da kazandın. Sen resim kursuna falan mı yazıldın, ne yaptın?
Evet, üç aylık teknik ders resimleri. Resim, teknik resim dersleri.
Tebrik ederim.
Teşekkürler. üç sıfır bir. Ağlayanlar varsa gitsin Bros kanalında oynasın.
Bak gerçeğiyle alakası olan üç tane detayı çizdim bak.
Ya ne yapıyorsun? Vallahi çaydanlığı sokarım.
İzleyenlere bırakacağım bak. Şu son defa bakın şuna. Bak şu oklara bakın. Gerçek, gerçekçilikle alakası olmayan yerler var. Al.
Tamam, sıkıntı yok. Şunu sıktım mı?
Eksper odası yıkıldı.
Evet, bir sonraki ürünümüz gelsin.
Şimdi ürün derken öyle fevri konuşma.
Şöyle koyuyorum.
Evet, teşekkürler. Bu nerenin malı ya? Bu Çin yapımı mı bu? <laughs> Şimdi Kerem'in suratını mı çiziyoruz? <laughs>
Ben bir yorum yapmayayım da.
Bir şey söyleyeceğim. Kerem'in yüzünü çizmek için daha fazla saniye mi versek acaba?
Ya evet bir zahmet. <laughs> Öyle bir şey olsun be.
Tamam hadi Kerem'e özel kırk beş saniye yapalım.
Kerem, tamam anlaştık. üç, iki, bir, başla.
Kerem özür dilerim.
Oğlum nasıl çizeceğim bu şapkayı anlamadım ki.
Bitti.
Evet, bitti.
Bitti. Bitti.
Oha oğlum sizinkiler çok iyi olmuş lan.
Çok iyiler.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Bu ne abi?
Abi bence bu...
Ulan hani saçım uzadı diye şapka tak... Saçım uzadı diye şapka takıyorum da bak bu var bende. Anladın mı? Bu var.
Abi var da... Ama bu da benzemiyor değil yani.
Bayağı homework yapmışlar.
Ay gerçekten yumurtaya benziyor ya.
Benzemiyor değildi de.
Aa. Eksperim. Ya da şur şuradan vereyim.
Fotoğraf. Fotoğraf, fotoğraf.
Ha, geldi mi?
Buyurun.
Hmm. Ürünü alayım.
Evet.
Geliyorum. Ne haber?
Oo. Ben Kerem. Nasıl gidiyor? Güzel. Oha lan, tıpa tıpa. <laughs>
Benimkinden bahsediyor. Önemli olan çizim değil. Önemli olan his. His.
Ya başlatma ya Allah.
Ya saçını bile çizememişsin çocuğa, kel çizmişsin ya.
Keşke Kerem'i çizmeyip kısa kol çizseydim bir tane.
Aa bak.
Oo.
Senden bunu beklerdim Alper.
Evet, ben de kendimden bunu beklerdim. Çünkü Kerem'i çizemeyeceğim belli, benim teknik olarak yetersizim bu
Geçti artık.
Şimdi bu Kerem değil.
konuda.
<laughs> Ona aşikarız.
Var ya.
Ben dedim benden daha yakışıklı mı?
O. Bu değil. <laughs> Bak bu Kerem'dir işte ya.
Artık beni seçti ya.
Ben bunu seçiyorum.
Yok ya
Sen ya.
Değil mi?
tutmayan detayları göster.
Biraz Ninja Kaplumbağa'ya benziyor ama ben bunu seçiyorum.
Seni seçti galiba yine.
Sen takdim et arkadaşlara bunu.
Arkadaşlar <clears throat> bana en benzeyen şey.
Ninja Evet.
Bakalım analiz edelim.
Şu an zaten aşağıda yazıyordur. üç, bir, bir.
Hmm.
Evet, kaykay.
Hmm, bakalım şöyle.
Bu arada Riyaz bayağı neredeyse profesyonel derecede yapıyor yani kaykay işini ama bu çizmeye benzemez.
Güzel. Sivil.
Evet. O zaman başlatıyorum.
Hadi lan.
üç, iki, bir, başladı.
Hop. Oley.
Süreniz bitti.
Evet, bitti. Süremiz bitti. Evet.
Bakayım. Aa, baget ekmek.
<laughs> Bence benimkisi gayet gerçekten yine başarılı yani. Şimdi Allah için kabul etmek lazım yani.
Yani <clears throat> bilmiyorum. Buyurun eksperim.
Evet. Ne olduğunu anladım zaten.
Kaykay.
<laughs> Şu böyle şey değil mi tam?
Mute aldık herhalde. <laughs>
Bunu da beğenmedim. Açıkçası ben bunu seçiyorum. Alın bakalım kimmiş öğrenelim.
Aa, Riyaz.
Aa Riyaz.
Aa işte be.
üç, bir, iki. Of ya, nasıl birim ya?
Pika pika. Şöyle bir kuyruğu da var.
üç, iki, bir, başla. Bitti, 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 bitti.
<laughs> Bu ne ya? <laughs> Bu çok psycho. Üç tane çizim oldu ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Benimkinde bir ayrıntı var ki onu eksperimin asla kaçırmayacağına eminim.
Tabii tabii eminiz biz de.
Görürsün, görürsün.
Evet, alayım. Figürümü de alabilir miyim? <laughs>
Buyurun.
Burada neler neler dönmüş. <laughs> Öncelikle bu benim güzel bir nacizane figürüm. Bunu bir kenara koyayım. Yani şunu zaten net eliyorum. Bu bir saygısızlık. Hani benim hassas bir konumdur bu figürler, oyuncaklar. Ben bunu bir haksızlık olarak görüyorum. Saygısızlık olarak görüyorum daha doğrusu. Bu ikisi arasında kalırsam da ikisi de güzel. Yani şu güzel bir çizim ama bu da ayrı bir hava katmış, bir şey yapmış. Hani enerjisini göstermiş. Bu ikisi arasında ben açıkçası bunu seçiyorum.
Alalım.
Adaletine güveniyorum ya.
Alayım, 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 alayım. Açıyorum.
Hadi Erdem.
Hazır mıyız?
Hadi.
Evet.
Oğlum beraberlik gelir olursa.
Aa.
İşte be.
Ya hayır ya.
Aa.
Ya eksperim yanaklarını çizdim ben.
Şu şöyle.
Bir şey söyleyeceğim. Riyaz üç. Ben üç, sen birsin.
Evet.
Bence sen elendin. Bir şey çizelim.
Bugün Riyaz'ın doğum günü.
Yedi.
Evet, şu anda tam olarak Riyaz'ın doğum gününde bulunmaktayız.
Hadi be.
Ufak bir pastamızı İyi ki doğdun Riyaz.
Hadi be.
İyi ki
Bravo.
Bravo. Böyle bir doğum günü olmamıştır işte şu ana kadar.
Bu arada açın.
Evet, doğum günü pastasını kesiyor.
Oo.
Şimdi
Dilek dile.
Aç aç çalışıyoruz ya.
Ya bir öpeyim seni.
Bir dilek dile.
Direkt mi? Oo.
o şimdi öpüşmeye girersek
Ulan
Oh.
biz de öptük.
Oh. Can, canlarım çalışıyor.
Kardeşim iyi ki doğdun. Şu anda saat tam olarak yirmi üç elli dokuz, bir dakika var.
Ee.
İlk biz kutlayalım dedik.
Aynen. Annem falan arar şimdi ilk biz kutlayalım.
<laughs>
O zaman telefonu sessiz alayım ben. <laughs> Vallahi sağ olun canlarım ya.
Ee, evet. Neler hissediyorsun?
Ya yavrum ya.
Buradan.
Sevenlerine ne söylemek istersin?
Arkadaşlar buradan Bros kanalını takip edebilirsiniz. Hemen şuna bak.
Oo güzel.
Çıkıyor.
Aa, doğum günü hediyesi olarak Bros kanalı takip edilir.
Hepimize yarasın.
Evet.
Bravo!
Bravo.
Tamam kaç yaşında ya?
Bravo.
Haydi devam.
Devam.
Yok öyle bir şey.
Oha, pastasını yedi.
Ya ne pastasını yiyorsun çocuğun ya?
Aa, dileğim boşa gitti.
Kalma kalmasın.
İnanılır gibi değil ama ben kaybettim şu anda.
Evet. Yani.
Sonuçta üç üç, ben bir birim. Şimdi Riyaz'la Alper birlikte kapışacaklar ve kazanan belli olacak. Evet. Dın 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 dın.
Evet.
Ve işte üç, iki, bir, başla. Evet, heyecan dorukta. Alper mi kazanacak, Riyaz mı? Son on beş saniye.
Hadi. Aha.
Bitti, bitti. Evet, kalemler bırakılsın.
Ana. Bakayım mı?
Kalemler bırakılsın. Ve
Bakma. Artık heyecanlandım yemin ederim.
Gördüm ben seninkini.
Hadi.
Çok çirkin olmuş.
hayır, yani gerçekten
Seninki şaheser.
Benimkisi
valla benim kazananım Riyaz şu anda. Eksperimi bilemem.
yani şimdi eksperim.
Şimdi eksper bazı şeylere dikkat ediyor ve oralardan puan verebiliyor. O yüzden bilmiyorum eksperin cevabı ne olacak.
Yani şimdi tabii ki iki boyutlu çalışmalar var, üç boyutlu çalışmalar var ama biliyorsunuz önemli olan hissiyat.
Evet. Ya başladık yine ya. Allah'ım ya.
Evet eksperim. Şöyle takdim ediyoruz.
Evet, heyecan dorukta gençler, ne düşünüyorsunuz kendi performanslarınızla alakalı?
Ya ben yarışmanın bu, bu yerine kadar bir mimara bir de bir e, grafik tasarımcıya iyi e, baş gösterdim.
Gerçekten bu konuda katılıyorum.
Evet. E,
Ürünü alabilir miyim?
Hile, hile orada. Hile.
şöyle vereyim. Ama kaybetsem de üzülmeyeceğim.
S, S, A, A, S.
Nasılsa Riyaz kardeşim bizi de görür.
Eyvallah.
<laughs> Adam gibi adam olduğu için hani bu tarz şeyler.
Bunu açıkçası karar vermek biraz zor. Çünkü ikisi de güzel ama seçeceğim şey belli ya.
Ya şimdi bak bugün doğum günüm. Bir iyilik yap ve güzel olanı seç.
Zaten güzel olanı seçiyor her seferinde.
Benim seçeceğim belli. Ben benim seçeceğim
Çizim olarak.
Evet, kim kazanmış acaba?
Geliyor.
Bakalım.
Çok heyecanlı.
Oğlum sekiz kere katlamış ya.
Ee, gerilim olsun biraz.
Ve yok artık galiba.
Yapma.
Yeah!
Ya yapma ya. Ciddi misin?
Vallahi
Oğlum ya.
Ama nasıl ya?
işte bu.
Oğlum ya.
Ben açıkçası bunu Riyaz'ın çizdiğini düşündüm ama Alper resim kursuna gittiği için bayağı eğitmiş kendini ve o kazandı.
Gerçekten mi?
Ben...
Gerçekten mi?
Ben bunu Riyaz'ın çizdiğini düşündüm açıkçası.
Oğlum.
Gerçekten diyorum.
Harbi mi?
Yemin ederim.
Şimdi şöyle bir şey. Riyaz'ın da ben çizimini beğendim. Açıkçası ben onu seçersiniz diye düşündüm.
Ya da ikisi de çok güzel. Zorladınız beni.
Teşekkürler. Ama ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şimdi tabii ki Arda hocam ne diyorsa o, ama ben hani Riyaz'ın da çizimini beğenmiştim. Açıkçası onun seçileceğini de düşündüm. Neyse ama sonuç olarak ben seçildim ve Riyaz da benim kardeşim, can yoldaşım. Kaç yıldır arkadaşız. Ee, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Ben burada tabii ki Riyaz'a da bir pay vereceğim.
Uuu, bravo.
Evet.
Gerçekten senden bu beklenirdi.
Sen adam gibi adamsın var ya.
Riyaz elli liram varsa şundan şunu veriyorum sana, elliyi bana geri verirsin.
Ulan be.
elli lira üstü varsa.
<laughs>
Ee, yani kardeşimi de tabii ki düşünecektim. Teşekkürler.
elli lira kattım var, hatırım varmış biliyorum ya.
Çok teşekkür.